Cemal Reşit Rey Konser Salonu'ndan herkese merhabalar. Kısa bir aradan sonra yayınlarımıza devam ediyoruz. Bugün size Ocak ayı sonuna kadar yer vereceğimiz 6 konserden kısaca söz etmek istiyorum. Şunu eklemek isterim en başta. Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nun YouTube kanalında izleyeceğiniz etkinlikler internette herhangi bir platformda bulacaklarınızdan oldukça farklı. Buna özellikle gayret ediyoruz. İlk yayınımız 18 Ocak akşamı saat 20'de Azerbaycan Devlet Sanatçısı piyanist İslam Manafov. Aslında bu geçen yıldan arta kalmış bir program, Beethoven yılından. Beethoven'ın senfonilerinin Francis tarafından yapılmış düzenlemeleri, solo piyano için yapılmış düzenlemelerinden 4. ve 5. senfoniye yer vereceğiz. Ve sanatçıyla bütün konserlerde olduğu gibi eserlerin üzerine, eserlerin dünyası üzerine kısa sohbetler gerçekleştireceğiz. Bir sonraki etkinliğimiz, yayınımız 22 Ocak akşamı Meydan Faslı. Fasıl aslında hepimizin diline doladığı fakat ne olduğunu tam olarak hatırlayamadığımız, biraz unutulmaya yüz tutmuş bir müzik formu. Fasıl aslında sazendeler ve hanendelerin birlikte var oldukları ve kendi başına bir müzik formu. Bir farklı müziklerden oluşan bir akşam olarak ifade ediliyor genelde. Fakat fasıl klasik müziğin, klasik Türk müziğinin bir formu. 24 Ocak akşamı çok başarılı genç piyanistlerimizden Kandemir Basmacıoğlu ile birlikte olacağız. Kendisiyle yine her zaman olduğu gibi, bütün sanatçılarla olduğu gibi eserlerin üzerine ve kendi kariyeri üzerine sohbet edeceğiz. Konserin adı Minyatürler. Böyle devasa eserler yazmanın dışında bütün büyük bestecilerin birer mücevher işçisi gibi işlediği küçücük eserler var. Ve üç besteciden İlhan Baran, Beethoven ve Debussy'den minyatürlerden oluşan bir program. Ustaca çalınmış, güzel anlatılmış ve küçücük mücevherlerden oluşmuş bir dizi 24 Ocak akşamı. 27 Ocak her yıl biz müzisyenler için çok önemli bir gün. 1756 yılında Wolfgang Amadeus Mozart'ın doğduğu gün. Mozart'ın doğum gününü bu yıl bestecinin şakacı kişiliğini ön plana getirerek kutlamak istedik. Hayatının başından ve sonundan iki çok şakacı eser. 8-9 yaşında yazdığı ve gerçekten bu adı verdiği, müzikal zırvalamalar diye çevireceğimiz bir başlık verdiği 20 dakikalık bir müzikal şakalar dizisi. Onun sonunda da müzikal şaka adını verdiği ve kendi kadar iyi olmayan bestecilerin sakarlığıyla, beceriksizliğiyle ve fikir yoksunluğuyla dalga geçtiği Müzikal Şaka adlı 3 bölümlü eseriyle konseri bitireceğiz.
Trio Hexis, çok başarılı 3 müzisyenden oluşan bir üçlü. Violonselci Çağ Erçağ, piyanist Gökhan Aybulus ve kemancı Erkin Onay'dan oluşuyor. Son yıllarda Türkiye'de ortaya çıkan en başarılı, en güzel sinerjiyi, yani birlikte çalma sinerjisini yakalamış olan triolardan biri. O da müziği topluluklarından biri. Ve çalacakları program da çok ilginç. İlhan Baran'ın Dönüşümleri ve ardından trio literatürünün en büyük şaheserlerinden Johannes Brahms'ın birinci triosu, 28 Ocak akşamı. Bugün sözünü etmek istediğim son etkinlik Ocak ayının son yayını, 29 Ocak akşamı Hiç adını verdiğimiz bir Türk müziği projesi. 10 tane farklı Türk müziği vurmalı çalgısı Sarayı ve Anadolu'yu bir araya getiriyor ve kemençe ustası Derya Türkan ve vokalde ve tamburda Özer Özel'in bir araya getirdiği bir proje. Çok heyecan verici bir proje olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çok yenilikçi bir Türk müziği projesi. 29 Ocak akşamı. Pandemi nedeniyle bildiğiniz gibi salona maalesef sizleri davet edemiyoruz. Ancak Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nun YouTube kanalında tüm etkinliklerimizi konser anında saat 20'de ve bir hafta boyunca izleyebilirsiniz. Ben Cemal Reşit Rey Konser Salonu Genel Sanat Yönetmeni Cem Mansur. Yeni etkinliklerde bir arada olmak üzere, hoşça kalın.